Football Manager kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kasımpaşa, Çaykur Rize, Başakşehir ve Beşiktaş'ta Türkiye Süper Kupası yarı finalinde karşı karşıya geleceğiz. Fikstür durumuna göre Ziraat Türkiye Kupası'nda da Kayserispor'la eşleşmişiz. Belki o maçı da oynarız. Ee, videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Kariyerle ilgili önerileriniz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi rakibimiz Kasımpaşa. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Evet, Ruben Neves. Haydi bakalım çocuklar. Çok güzel orta. Hadi ah be. Asensio. Asensio gitti. Asensio tek başına gitti bir sıfır. Ruben Neves. Asensio, Ruben Neves. Kerem Aktürkoğlu. Neves. Gallo. Gallo gidiyor ortası. Ah be. Asensio Mert Kömür kurtardı iki sıfır. Heh, aferin üç sıfır. <clears throat> Böyle oynayın, böyle oynayın, canımı yiyin yani. Kasımpaşa'yı içinden geçin. Helal be, helal. Asensio adeta resital sunuyorsun ya. Neyse boş versin. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Öndeyiz. Aman aman yemeyelim. Yeter ki yemeyelim. Aferin Ederson. Aferin Ederson. Bakın böyle ezici oynayacağız. Ezici oynayacağız. Böyle ah be Dovbyk. Bir de senden bir gol geleydi iyiydi ya. Bak oyunu resmen hükmediyoruz. Böyle hükmediyoruz oyuna. Hah, kaptık. Hadi be. Hadi be. Uf. Çok güzel be. Dovbyk de attı sonunda. <clears throat> Bize mi attık? Ne oldu? Bir şey oldu yok.
Neyse, güzel güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Demeyeydim iyiydi ya. Espinoza attı. Neyse, artık olacak o kadar. Yapacak bir şey yok artık. Yani çabuk rağbete kapılmamak lazım. Ben böyle övdük övdük övdük. Bir anda rağbete kapıldılar bizimkiler. Öndesiniz ama bu performans değişebilir dedik. Bak zaten Tottenham maçında gördük. Konya maçında gördük. Yani bir anda performans düşüyor. Şimdi Asensio aslında yoruldu. Bir tık değiştirsem mi diye düşünüyorum ama neyse, bir süre daha gitsin de bakalım bir. <clears throat> Evet, hadi bakalım. Haydi bakalım. Çok aman be, ne biçim faul yaptı be. Aha, kırmızı gelir mi? Gelmedi. Gelse şaşardık zaten. Heh. Şimdi bakalım. Ya sizin yapacağın <clears throat> pasa ya. Of. Harbi oyuncular yoruldu bu arada. Bir değişiklik istiyor. Bir değişiklik istiyor. O yüzden Diouf sen önce bir gir. Semedo sen de bir yoruldun. Sen de bir çık. Mert Müldür girsin. Onun dışında başka bir değişiklik şimdilik yapmayacağım. Şimdi Mert, ah kaptırdı Mert. Diouf kaçırdım. Gallo aman atıyorduk az daha be. Heh, çok güzel be Dovbyk. iki sıfır, beş bir oldu. Beşinci golü de atıyoruz sonunda. <clears throat> Şimdi Kerem'in yerine bakalım. Oğuz'u ben atacağım. Onun dışında Neves'i mi çıkarsak? Neyse, Neves'i bir çıkartayım.
Şöyle yapalım. Diouf. Mert. Oğuz. Şimdi Diouf. Diouf gidiyor. Diouf. Dovbyk ve gol. Hat-trick yapıyor Dovbyk. Bir de çok klas bir gol attı yani. Bir görmeniz lazım gerçekten yani. on numara beş yıldız. Tam bir golcü e, golüydü gerçekten. Evet. Çok güzel bir ezici bir skor elde ettik. Oyuncularımızı da tebrik ediyorum. Gayet güzel oynadınız. Böyle devam. Evet, şimdi rakibimiz Çaykur Rizespor. Bakalım Rizespor'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Geçen sezon başımıza bela olan Çaykur Rize'nin baş... Çaykur Rize ile oynayacağız derken Asensio kaçırdı. Şimdi Mert Kömür, kaptırdık topu. Mert Kömür tekrar Semedo. Luis Enrique. Semedo tekrar kaptırdık. Farasanoviç'e kaptık. Helal. Semedo. Skriniar. Semedo. Uf, Dovbyk. Yine atıyor Dovbyk. bir sıfır öne geçtik. Evet. Aman be, golü yedik ya. Of. Tam golü atmıştık, hemen beraberlik golünü yedik, iyi mi? Asensio. Gallo. Asensio, Dovbyk. Yine Dovbyk. iki bir. Bu sefer sert oynamayın diyeceğiz. Ki hemen peşine gol yemeyelim. Değil mi? Gallo. Çok güzel. Aferin. Ah be. Allah'ım ya. Kapsana şu topu. Ha. Aferin, bravo. Olavoyin. Olavoyin. Aman. Ederson. Şimdi Gallo. Gallo'dan Semedo. Semedo gidiyor. Semedo. Semedo. Semedo çok güzel. Henrique. üç bir yapıyoruz. üç bir. Evet, gene etkili oyunumuzla yolumuza devam ediyoruz. Semedo. Semedo tekrar. Semedo faul yaptı. Aman diyeyim ha. Olaboyin. Ha, şu topu kapın aman. Sola gelirse tehlike. İkinci yarıya geçtik şimdi.
Fofana. Şimdi Gallo. Asensio, Mert Kömür, Gallo ortası Semedo kaptırdı Semedo. Semedo tekrar. Çok güzel Dovbyk. dört bir yaptı. Dovbyk yine hat-trick yapıyor. İki maçtır neredeyse hat-trick yapıyor Dovbyk. Bayağı bir açıldı diyebiliriz Dovbyk için. Fofana kurtardı topu. Şimdi aman aman güzel. Ay ay Mert Kömür. Mert. Çok güzel. Luis Enrique. Luis Enrique yapma Luis Enrique. Luis Enrique yapma bunu Enrique. Oo. Aman diyeyim aman diyeyim aman diyeyim. Nasıl oynuyorsunuz siz böyle? Dur bir oyuncu değişikliklerini yapayım ben. Şimdi Keberashvili sen bir gir önce. Dovbyk'te bir alkışlatalım. Bazlar sen gir. Ee, onun dışında Semedo ile tekrar yorulmuşa benziyor. O yüzden Mert Kömür'ü oyuna dahil edelim. Asensio da Oğuz ve Kerem girsin. Enrique de çıksın. Aslında Diouf'u mu oynatsam? Neyse Diouf değil de Oğuz'u tercih edelim bu maç. Neticede çok çok öndeyiz. Keberashvili yapma bunu Keberashvili. Şimdi şöyle bir yapayım da. Gerçi Mert Kömür, Oğuz. Keberashvili yapma Keberashvili. Evet Oğuz. Oğuz çok güzel orta. Samet Akaydın. Taha. Samet. Anıl. Şimdi Mithat. Kinte. Sab Keberashvili. Bazar. Oğuz. Kaçırdı Oğuz. Evet maçı bitiriyoruz. Çok güzel böyle devam. Bravo çocuklar. Evet şimdi Başakşehir'e karşı oynayacağız. Bakalım Başakşehir'i yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Ederson. Gallo. Asensio. Asensio gidiyor. Ortası Dovbyk'e gelmedi. Atak devam edecek aman. Heh, aferin. Luis Enrique. Mert Kömür. Semedo. Semedo. Ah be.
Luis Enrique yapma bunu ya Luis Enrique be. Çok zor. Semedo. Şimdi Semedo. Yapma bunu Semedo ya. Şimdi Luis Enrique. Luis Enrique kaptırdı Luis Enrique. Luis Enrique. Ay çok kötü kaçtı. Çok kötü. Muhammed Şengezer bayağı iyi kurtarışlara imza atıyor yani. Çok güzel. Alvarez, Mert Kömür. Mert Kömür gidiyor. Yapma bunu. Şimdi Semedo, Çağlar, Gallo, Merih. Merih gidiyor. Merih. Merih yapma bunu Merih. Şimdi Ederson kurtardı Ederson. Gallo, Asensio, Dovbyk, İsmail Yüksek, Asensio. Son Alvarez yapma bunu ya. Şöyle hiç etkili oynadığımızı söyleyemeyeceğim. Nerede o Çaykur Rize'deki maç? Nerede Kasımpaşa'daki maç? Şimdi Semedo, Luis Enrique, Luis Enrique atamadık ya ulan. Hala atamadık yani. Hay ben sizin şimdi. Atamayana attılar yani resmen. O kadar şut çektik, şut çektik. Bertu hemen faturayı kesti bize. Aradaki puan farkını çok rahat bir şekilde kapatabilirdik ama Bertu Efendi sağ olsun aradaki puan farkını kapamamıza izin vermiyor. Yapacak bir şey yok. Kerem Aktürkoğlu sen görüyorsun. Luis Enrique, Diouf oyuna girecek. Mert Kömür yerine Melih Bostan'ı oyuna sokacağım. Bakayım çift forvet oynatmak istiyorum da. Çift forvette belki oynarız. İsmail sen de bir zahmet çık. Çünkü iyi bir oyun sergilemiyorsun. Böyle oynayalım bakalım. Bana da ağlıyorsun yok yok bana süre vermiyorsun bilmem ne diye. Al işte gördük. Süre verdik de ne oldu? altı nokta üç ile oynadın. Evet. Semedo. Diouf. Diouf işte bu. İşte bu. Amara Diouf. Sonunda. Ah be, atardık bunu. Onu da atsak. Şimdi daha çok çabalayın. Daha çok çabalayın.
Ha, gol yemeyelim, gol yemeyelim. Güzel. Ederson. Evet, çift forvet oynamanın e, karlılıklarıyla hemen bir gol bulduk şimdi. Bir gol daha bulursak bence daha güzel olacak. Hücum ağırlıklıya dönelim mümkünse. Hadi bitmesin ya, bitmesin. Hadi bir atak ya, bir atak. Ah, bitti. Evet, ezeli rakibimiz, ezeli rakibimizi yenmeliydik ama olmadı. Kısmet değilmiş. Evet, şimdi Beşiktaş'la Süper Kupa maçına geçeceğiz. Bakalım Beşiktaş'ı yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, ah be. Gallo gidiyor. Gallo, Gallo kaçırdı Gallo. Caro da aynı şey gibi, Muhammed Şengezer gibi kurtarışlar yapıyor yani. Orkun. Orkun Kökçü, Ederson. Skriniar. Luis Enrique kaptırdı. Şimdi tekrar Mert Kömür, Luis Enrique. Semedo, Neves, Gallo ve gol. Gallo derbilerde gol atıyor diyebiliriz. Daha önce Galatasaray'da gol atmıştı. Şimdi Beşiktaş'a gol atıyor. bir sıfır öne geçti Fenerbahçe. Skriniar, Semedo. Şimdi Asensio, Semedo, Luis Enrique iki sıfır oldu. iki sıfır öne geçtik. Dovbyk. Dovbyk penaltı. Penaltı vermedi hakem. Korner verdi. O da dışarı çıktı. Neyse, böyle devam. Böyle devam. Bravo. Evet, ikinci yarıya geçtik. Şimdi aslında bir Luis Enrique'yi çıkarsam mı ya? Bence çıkarayım. Mustafa Hekimoğlu. Mert Kömür kurtardı. Luis Enrique kaptırdı topu. Rashica, Dovbyk, Luis Enrique. Luis Enrique, Luis Enrique, Luis Enrique, Mert Kömür. üç sıfır oldu. Bir gol bir asist yaptı Luis Enrique ve oyundan alınıyor. Yerine Amara Diouf girdi. Kendisi ufak bir sakatlık geçirmişti. O yüzden oyundan aldık. Ona rağmen bir gol ve bir asist katkısı yapmayı başardı. Helal olsun. Keşke her oyuncu böyle oynasa. Evet, oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Semedo, sen çık. Mert Müldür oyuna gir. Sonra Mert Kömür yerine İrfan Can girsin. Dovbyk yerine Samet girsin. Asensio yerine de Kerem'i atalım oyuna. Böyle oynayalım.
İrfan Can ortası çok kötü yere gitti. Tayyip Talha. Şimdi Semih. Semih gidiyor. Aman. Uf, ucuz atlattık. Ederson, Neves, Gallo. Samet kaptırdı. Karo. Karo gitti. Şimdi Mert, Mert'ten Skriniar. Aferin. Biraz ileri atın. İleri atın. Aferin. Çok, hadi be. Tam yaklaşıyoruz, atamıyoruz ya. Ay ay. Vallahi Rafa gol atacak diye aklım çıktı vallahi. Neyse ki atamadı. Aa, bu Ederson. Bravo Ederson. Aferin Ederson. Kerem. Gallo. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem. Kerem yapma Kerem. Diouf. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Samet'e vermedi pası. Kerem Aktürkoğlu ortası, aman aman aman. Gene kaçtı. Gene kaçtı. Kerem Aktürkoğlu, Ruben Neves. Kerem Aktürkoğlu ortası gene çok kötü yere gitti. Sonunda golü yedik. Abraham attı, üç bir oldu. Evet, üç bir kazanıyoruz bu maçı. Aferin. Gayet güzel bir galibiyetti. Tebrik ediyoruz. Evet, şimdi Türkiye Kupası'nda Kayserispor'la oynayacağız. Bakalım Kayseri'yi yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Oğuz Aydın, Samet bir sıfır öne geçti. Hemen dakika başlarında hemen öne geçmeyi başardık. Kap şu topu. Aferin. Denswil. Opoku. Lubik kurtardı. Kevarashvili. Şimdi Mert. Oğuz, Mert. Kaptırdık topu. Kebarashvili. Kebarashvili. Şimdi Çağlar. Kebarashvili. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Samet Bazlar. iki sıfır. Amara Diouf. Amara Diouf kaptırdı.
Çok güzel. Çok güzel. Oğuz Aydın üç sıfır. Tam on beş dakikada hemen üç sıfırı bulduk yani. Kevaraşvili. Kevaraşvili faul. Yasir. Topu Merih attı. Merih Demiral dört sıfır. Oğuz. Merih. Çağlar. Şimdi Diouf kaptırdı. Kevaraşvili çok güzel. Samet Bazdar beş sıfır. Luvik. Kevaraşvili, Diouf. Merih. Oğuz Aydın, Diouf altı sıfır. Bu nasıl bir maç öyle ya? Dakika yirmi sekiz hemen altı sıfırı bulduk. Bir de yani oynadığımız takım da Kayserispor yani. Yani Süper Lig takımı. Hani gidip de P T T bir, P T T ikinci Lig takımıyla oynamıyoruz yani bu maçı. Helal be Luvik, bravo. Haydi bakalım. Gayet iyi gidiyoruz. altı sıfır öndeyiz. Diouf. Oğuz Aydın, Samet Bazdar <laughs> yedi oldu. yedi. Şimdi Levent, Merih Demiral, Oğuz Aydın, Kevaraşvili, Yasir Boz sekiz sıfır. Maç ona kadar gidecek herhalde ya. on sıfır olur herhalde bu maç. Şöyle bir değişiklik yaparsak Haydar'ı oyuna dahil etmek istiyorum. Artık Samet de çıkartacağım. Melih Bostan sen gir oyuna.
Merih yerine de bir Yiğit Efe'yi oyuna alalım. Onun dışında Amara Diouf yerine de İrfan Can girsin diyeceğim ama bu arada bir gol daha attık herhalde. dokuz sıfır oldu. Bakalım golü görebiliyor muyuz diye bakacaktım ama bakamadım. Oğuz Aydın atmış onda. dokuz sıfır oldu ya. Şaka gibi. Ama böyle bir maç yok ya. Bakayım o gol de böyle olmuş zaten. Tamam. Yasir, Mert Müldür, Onuka, aman aman güzel. Ramazan Civelek takımın onurunu kurtardı diyebiliriz. Şeref golünü attı Ramazan Civelek. Şimdi rejenimiz Fuat Kaya'yı oyuna soktuk. Bakalım onuncu gol gelecek mi yoksa böyle mi bitecek? Tabii oyuncu değişiklikten sonra bir tık duruldu oyun. Evet, dokuz bir bitiyor maç. Galibiyet çok güzel. Tebrik ediyoruz. Böyle bol gollü bir maç izlememiştik yani. Baya böyle dokuz gol birden atıldı. Gerçekten güzel oynadınız. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.